Hocam şeridimde giderken beni dışarı atmamanız lazım. Şeridimde giderken beni dışarı atmamanız lazım.
Senin bu yolda ne işin var?
Bu yola çıkabiliyorum. Trafik aynen. İyi araştırın rica ediyorum lütfen, olur mu?
Sen şeridin değil zaten.
Hayır, şurada bu orta şeride gelebilmek için beni dışarı atıyorsunuz. Sağımdan araba gelse çünkü daha büyük tehlikeye gireceğim.
Görmek istemiyorum.
Yani zor hani beni görmemek. bir doksan beş bir şey var arkanızda, yanınızda.
Görmek istemiyorum.
Efendim?
Görmek istemiyorum.
İşte bu kafa yapısı yüzünden böyle oluyoruz ülkece. Tamam. Yazık yani. Çoluğunuz çocuğunuz var. Görmek istemiyorum diyorsunuz.
Biraz konuşmalarına dikkat et.
Sizi rencide edecek hiçbir cümle kurmadım.
Dedim ki yoluna devam.
Görmek istemiyorum diyorsunuz ya.
Daha fazla uzatma.
Yazık diyorum yani.
Uzat, uzatıyorsun.
Bir de babasınız yani.
Uzatıyorsun. Uzat.
Yazık.